Siz de belirttiniz, üretimde, tarımda özellikle %70'e varan maliyette su.
Hepinize gönülden teşekkür ederim. Allah razı olsun sizlerden. Sağ olun.
Edirne Valimiz Sayın Ekrem Canalp'in mihmandarlığında biz özellikle Edirne olarak kendi kendine yetebilen bir şehir olabilme yönünde çok önemli adımlar attık. Az önce kıymetli başkanım değindiler konuya. Deniz Gümrük Kapımız şu an inşaat aşamasında. Yaklaşık maliyeti 8 milyon TL civarında. Biz Edirne'de yerel kaynaklarımızla bu projeyi hayata geçiriyoruz.
Şimdi merkezi hükümetten de en büyük beklentimiz şu: yıllardır süregelen bir Enez Keşan yolu problemimiz var. Enez Keşan yolu probleminin bir an önce merkezi hükümet tarafından çözüme kavuşturulmasını bekliyoruz. Sayın Valimiz, Edirne Valimiz Ekrem Canalp'in önderliğinde yapılan Enez Gümrük Kapısı şu anda. Avrupa'ya açılan sınır kapılarının hepsi Edirne'de. Fakat Deniz Gümrük Kapısı ilk defa yapılıyor Enez'e. Burasını öncülük sağlayan Ekrem Canalp'e, Kaymakamımız Şükrü Alperen Göktaş'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum Enez halkı adına. Enez Gümrük Kapısı Enez'in gelişmesinde ciddi bir yer teşkil etmekte. Açıldığı gün Enez turizminin çok daha hızlanacağını düşünüyoruz.